Sevgili dostlar, merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Geçen hafta kıyamet koptu. Sinan Ateş cinayetinin davası görüldü. Bir video yapmıştım. Ayşe Ateş kocasının katillerini mi arıyor diye. Bu videoya gelen cevap var. Ama ondan önce sizlerden videomuzu beğenmeyi, sosyal medya, medyada paylaşmayı ve daha geniş kitlelere ulaşması için destek olmanızı rica ediyorum. Videom gecikti. Kıymetli amcam babamızdan son yadigar Rasim amcamı dört gün önce kaybettik. Hakkın rahmetine kavuştu. Bu nedenle gecikti. Kendisine de Allah'tan rahmet diliyorum. Şimdi hemen videoya geçiyorum. Ben Ayşe Ateş'e bir takım sorular sordum. Daha doğrusu bir takım konularına dikkatini çekmeye çalıştım. Ayşe Ateş'ten önce bu videoya Tony Salvatore denen alçak, kişiliksiz, neden böyle diyorum? Çünkü kendi annesinin babasının verdiği ismi kullanamayacak kadar utanç içinde olan, muhtemelen ailesinden ve isminden utanıyor ve muhtemelen FETÖ'cü bir hesap olan kişiden veya kişilerden cevap geldi. O videoda demiştim ki, Ayşe Hanım, kocanızın katilini bulmak istiyor iseniz Tony Salvatore denen hesabın peşine düşün. Çünkü bu hesap olaydan bir, bir buçuk saat sonra belki Ankara Emniyet Müdürü'nün bile Sinan Ateş'in vurulduğundan haberi yokken enteresan bilgiler veriyor ve ayrıntılar veriyor. Şu andaki savcılık iddianamesinin de zeminini oluşturan bir tweet paylaşımları yaptı. Bu nedenle bir insan bu kadar bilgiyi o kadar kısa süre içerisinde bilemez. Bunun peşine düşün demiştim. Tony Salvatore denen hesap bizim peşimize düştü. Önce bir tehdit, Ayşe Ateş'i etiketledi falan, tehdit, şantajımızı bir şeyler. Benim istihbaratçı olduğuma dair böyle garip imalar falan. Tabii ki muhatap almadık. O Twitter'da bizi takip edenler, onu görenlerden mesaj atanlar oldu. Ya böyle diyor, bir şey demeyecek misin? Ben de hep dedim ki ya kişiliği belli olmayan, kimliğini gizleyen, Bir insana ne diyelim? Biz horozuz, işimizi yapar geçeriz. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar? O tavuğun sorunu dedim. Ve baktı ki sıkıntı var. Çünkü birisi ilk defa, bu Twitter'dan da anladığım bu, Twitter'da gelen tepkilerden de anladığım bu, ilk defa birisi bu olayla ilgili dikkat çekici, böyle M H P'yi gömmeye çalışmayan, bu bir tabirdir, bu sıralar Pensilvanya'ya gömeceğim dedi diye tehdit ediliyorum diyenler var. M H P'yi gömmeyen, gerçekten bu cinayetin aydınlatılmasını isteyen birisiyle ilk defa karşılaştılar herhalde. Şimdi tekrar ediyorum. Benim için bir insanın ha ayağına sıkılmış ha kafasına sıkılmış. Benim için hiç fark etmiyor. İkisi de aynı cezayı almalı bana göre. En üst perdeden ceza almalı. Hukuka göre başka, hukuk apayrı işliyor. Hukuk, tabii ki biz hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız ve Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuk kurallarına uymak zorundayız. Diyorum, bu faslı kenara bırakıyorum. Ayşe Ateş'e bir şey daha söylemiştim. Ya Ayşe Ateş, hiç eşinize, ya kocam sen bu olayların içindesin, İşte ya iki tane çocuğumuz var, ne yapıyorsun sen falan diye hiç sormadım <laughs> dedim. Ayşe Ateş davanın e, beşinci veya dördüncü günüydü yanlış hatırlamıyorsam, buna cevap verdi. Ama dedi ki ben bunu kocama dedim, e kocam ya ben buna karşı çıkamam, çıkarsam beni de öldürürler tarzında, e, tam kelimeyi hatırlamıyorum Ayşe Hanım'ın söylediği, veya ceza keserler tarzında bana bir şeyler söyledi. Yani kocasının korktuğunu söylemeye çalıştı. Çünkü Ayşe Hanım'ın kafasındaki olay zaten o kafasında bitirmiş. Yani kafasında Milliyetçi Hareket Partisi'nin saygın isimleri, işte Profesör Semih Yalçın, Doktor İzzet Ulvi Yönter, Muhterem Devlet Bahçeli Bey, Ahmet Yiğit Yıldırım Bey, Olcay Kılavuz Bey, bunları kafasında oturtmuş. Yani diyor ki bunlar yap. Ve mahkemenin de bunları ele almasını istiyor. Ayşe Ateş oraya gönderme yaptı. Ama unutmamak lazım Ayşe Hanım, kocanızın çok cesur açıklamaları, böyle gözünü kısarak baktığı açıklamaları, elinde kılıçlar resimleri, tüfekli resimleri, meydan okuyan resimleri falan var. Demez mi çocuklar büyüyünce ya anne sen böyle diyorsun ama babama korkak diyorsun, korktuğu. Sen bir suç duyurusunda bulunsaydın bari bizi de babamı da korusaydın demez miydi? İşte bunu daha dramatize ediyorlar. Çelik yelek giyiyordu falan diyorlar. Bilen var mı, gören var mı? Giydiyse ya çelik yelek giyip Sana söyleyip bunu yapan bir insan, eğer gerçekten bu muhterem insanlar Semih Yalçın Bey, Devlet Bey, ne bileyim işte İzzet Ulvi Bey, Ahmet Yiğit Yıldırım Bey, Olcay Kılavuz Bey, bu insanı eşinizi tehdit ediyor ise size söyleyip suya yazı yazmak, çünkü herhangi bir şahit, belge, herhangi bir şey yok. Sadece sizin sözünüz var. Bu insan akademisyen, bir de kafası da çalışıyor. Yani bir video kaydı, bak ben şimdi yapıyorum. Cep telefonundan böyle yapamaz mıydı yani? Böyle delillendiremez miydi? Başıma gelir, bir şey gelirse işte şöyle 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 bu şahıslar suçludur falan. Niye böyle bir şey yapmamış? Hep havada kalıyor. Böyle bir gazla gidiyoruz. Biz somutlara bakalım. Hukuk rüyamda gördüm bana söylediği diye, mışa, mişe, gazetede şöyle yazıyor diye falan bakmaz arkadaş. Hukuk dediğin hadise bütün dünyada, Türkiye'de de böyle, somut delillere bakar. Bu kadar basit. Öyle televizyon ekranlarına çıkıp onu, onu suçla, bunu suçla, Pensilvanya'ya dayandıracaklar falan diye. Hadi bir soru daha sorayım madem aklıma geldi. Şimdi Mustafa Özcan diye FETÖ'nün çok etkili bir elemanı var. İki numara falan da deniyor bu kişiye. Birçok alayın, olayın arkasında bunun olduğu söyleniyor. Hatta Ahmet Dönmez denen bir FETÖ'cü var. Onun dövdürülmesinin de bu kişi tarafından sağlanıldığı söyleniyor. Tehlikeli adam. Geçmişte FETÖ'nün neler yaptığını biliyoruz. Hrant Dink'e ne yaptığını ve suçu kimlere attığını biliyoruz. Muhsin Yazıcıoğlu cinayetini biliyoruz ve suçlar, suçu kimlere attığını biliyoruz. Ve buna benzer bir sürü şey var. Ama Ayşe Hanım FETÖ'nün adını duyunca FETÖ diye sulandırıyorlar deyip gidiyor. Ben size sorayım Ayşe Hanım. Eğer siz yalan söylemiyorsanız. Sinan Ateş, Milliyetçi Hareket Partisi'nde kurulan FETÖ Komisyonu'nda komisyonu yöneten kişi. Sizler söylediniz bunu. Basında yazdı. Eğer görevini namusuyla yaptıysa birçok FETÖ'cünün canını yakmıştır. Doğru mu? Bu FETÖ'cüler de intikam almak istemiş olabilirler. Mantıklı mı? Mantıklı. Olabilir mi? Olabilir. Olmayabilir mi? Olmayabilir. Ama bu da bir ihtimal. Neden bunu oyunun dışına atıyorsunuz? Kurguların dışına atıyorsunuz da kafanızda böyle dört beş isim var, onlara doğru sürekli şey yapıyorsunuz. Öyle ya, kocanız görevini tam ve layıkıyla yaptıysa, FETÖ'cülere aklamadıysa, FETÖ'nün hedefinde olmasından daha doğal ne olabilir ki?
Şimdi biz de farazalara dayanıyoruz. Bu cinayeti çözecek olan makam şu andaki otuz ikinci Ağır Ceza Mahkemesi. Şimdi bir takım usul kuralları vardır. Hukukta usul esasın önündedir. Yani bir olayın oluşuyla o olayı buluş, şöyle diyelim, bir delili elde eder iken kanunlara, kanunda belirtilen usullere uymamışsanız o delil geçer say- geçersiz sayılır. İstediğiniz kadar o delil gerçek olsun. Yani usul dediğimiz bu. O kurallara uyacaksınız. Şimdi sürekli işinize gelmeyen bütün kararlar alındığı zaman mahkeme heyetini böyle bir suçlar zan altında bırakır. Sizin için özel bir platform kurulmuş herhalde. Sabah girerken bir basın açıklaması, çıkınca bir basın açıklaması, arada bir basın açıklaması. Vallahi bayağı bir kaptırdınız kendinizi. Gözlüğü falan şeye veriş, koruma polis kızımıza veriş, işte saçını başını neyse türbanı düzelttirme işleri falan, böyle garip bir haldesiniz. Ama hukuk öyle işlemiyor. Hukuk siz söylediniz diye olmuyor. Şimdi muhtemelen ismi muhtemelen değil basına yansıdı. Olcay Kılavuz'un ismi bu konuda bu on yedi kişinin içinde soruşturması devam eden isimleri gizli olan güya sizler tarafından ifşa edilen, basın tarafından ifşa edilen bir isim var, Olcay Kılavuz. Israrla o davanın içine sokmaya çalışıyoruz. Kardeşim bu usule göre o davada yargılananlarla ilgili bunu söyleyebilirsiniz. Usul bu. Oldu orada. Alayım elime ben M H P'nin üye listesini, M Y K listesini, ne bileyim Genel İdare Kurulu listesini, il başkanları, ilçe başkanları, ilçe, ilçe, il, ocak başkanı hepsini sayayım orada. Ya böyle bir mantık var mı Allah aşkına? Var mı delil, var mı? Delil var mı? Polisin tutanağı var. Tolgahan Demirbaş caddede yakalandı, sokakta yakalandı diye Ayhan Bora Kaplan davasından hakkında usulsüzlük, yolsuzluk bir sürü hikaye var. Bu hani M H P'yi patlat geç diyordu ya. Bu o, o ekipten birisinin verdiği bir dilekçe var. O da kendi aklı sıra bana M H P kumpas kurdu demeye getiriyor herhalde. Ama orada imza olan polis memurları var. Ki burada da Tolgahan Demirbaş'ın suçluluğuyla ilgili henüz kanıtlanmış bir şey yok. Şimdi bu davada adalet, adalet arıyor iseniz şunu bilmek zorundasınız. Savcı Sizin için delilleri topladığı kadar, lehinize olan delilleri topladığı kadar, eğer oranın sanıkları var ise, şüphelileri var ise onların lehine olan delilleri de toplamak zorunda. Ya Kılıçdaroğlu gibi oldu ha. Toplamak zorunda. Çünkü kamu adına işlem yapar. O bütün delilleri tarafsız bir şekilde toplamak zorunda. Siz <clears throat> sürekli Sinan Ateş için adalet diyorsunuz. Halbuki buradaki mevzu adalet olmalı. Öyle ya, adalet herkes için adalet. O motosiklet satan adamın çoluğu çocuğu yok mu? on dokuz ay cezaevinde yattı o adam. O adam için adalet istediniz mi? Ufuk Köktürk dört bin lira. Basında ilk önce bir üç defa doksan yedi bin lira gönderdi dendi. Sonra tek doksan yedi bin indi, altmışa indi, bilmem neye indi. Ama gelinen süreçte sadece dört bin lira, o da bir arkadaşından borç almış göndermiş. Kiralık katil diyorsunuz. Kiralık bedeli bu mu? dört bin lira mıydı? Bu kişi tutuklandığında eşi de hamileymiş, eşi de tutuklanacakmış yoksa onun hesabından yapıldığı için. Ya bunlara yazık değil mi? on dokuz aydır cezaevinde. Bunların çoluğu çocuğu yok mu? Sürekli çocuklarınızı şey yapıyorsunuz. Adalet bunlar için de adalet. Ve basın da bu konuyla ilgili M H P'nin dış çeperini bu olaydan sıyırdılar falan dedi. Ben size söyleyeyim arkadaş. Bu konuda en önemli hadise deniyor ki Tolgahan Demirbaş'ın gönderdiği konuma bu tetikçiyi taşıyan motorlu götürdü. Bakıyoruz polisin dijital dökümünden, herhalde polisin bilirkişisi o, polisin dijital bilirkişisinden böyle dökmüşler telefona gelen. Saat Vedat Balkaya'nın telefonuna. Konum oraya geliyor arkadaş. on iki elli dokuz on dokuzuncu saniye. on iki, saat on iki elli dokuzuncu dakika on dokuzuncu saniye. Bir konum geliyor. Silindiğinden kimin gönderdiği tespit edilemiyor. Bu konum iddia ediliyor ki Tolgahan Demirbaş Emre Yüksel'e gönderdi. Emre Yüksel de bu konumu tetikçilere gönderdi. İddia bu. Delil var mı? Delil olarak da bunları sunuyor. Peki on iki, on üç kırk sekizde aynı dijital materyalin dökümünde iddianamenin yüz on dokuzuncu sayfasında, merak ediyorsanız yüz on dokuzuncu sayfa gelen konum koordinatlarını yazmışlar. otuz dokuz nokta yedi yüz on beş yüz kırk beş enlem, otuz iki nokta sekiz yüz on beş sıfır yirmi beş boylam. Bu konum gelmiş. on üç kırk sekizde daha önce gelen konum olarak diye bu bilir kişi kimse, bu bir hadsizlik. Çünkü sen bu dijital dökümün içerisine kanaat belirtemezsin hemşerim. Senin görevin neyse onu yazmak. Önce bunu belirtelim. Bilir kişi buradaki yapması gereken dijital dökümdür bu. Bir trafik kazasında yorum belirtme değildir bu. Bu dijital materyalin dökümüdür. Yani telefonundaki dökümdür, mesajlaşma dökümüdür. Burada diyor ki daha önce gelmiş konum olan. Tabi böyle deyince akla ne geliyor? Daha önce televizyonlarda, basında kafamıza sürekli işlediler ya olayın olduğu tarihten itibaren Tolgahan Demirbaş konum attı, Emre Yüksel bunu iletti falan diye beynimize sürekli kazıdılar. Bir benzinlikten bahsettiler. Sürekli basında bunu söylediler. Tabii ki haliyle bilinçaltınızdan bu çıkıyor ve konum sanıyorsunuz değil mi? Değil. Hiç daha önce telefona gelmeyen bir konum var burada. Bu konumda otuz dokuz altı yüz seksen altı iki yüz yetmiş beş enlem, otuz iki sekiz yüz on altı dokuz yüz yirmi dokuz boylam. Adres de vermiş. Bu Kadıvil benzin istasyonu. Tolgahan Demirbaş'ın Emre Yüksel'e attığı konum. Attığı söylenen konum daha doğrusu. <coughs> Tolgahan Demirbaş da bunu inkar etmiyor. Fakat Vedat Balkaya'ya gelen konum bu değil. Vedat Balkaya'ya gelen konum bu konumdan, ekranda da göreceksiniz bunları, iki nokta yedi kilometre, neredeyse üç kilometre uzakta bir konum. Ama bunu bir el çabukluğuyla, ne hani derler ya, ne sihirdir ne keramet, el çabukluğudur marifet. Burada bir algı operasyonuyla sanki bu Vedat Balkaya'ya bu konum gitmiş gibi, Tolgahan Demirbaş'ın Emre Yüksel'e gönderdiği konum gitmiş gibi bir algı oluşturuyor. Bunun üstünde de tepiniyorlar. Dolayısıyla sadece bu, sadece bu bile bu ülkücü gençlerin üzerine atılmaya çalışılan bu olayı komple göçür.
Öyle değil mi? Bu konum attı. Tetikçiyi bu konumdan aldı götürdü diyorsunuz ama tetikçinin motorunu kullanan, yani onu oraya ulaştıran Vedat Balkaya'ya gelen konum farklı. Ama siz inanmak istemiyorsunuz. İşte iddianame yüz on dokuz. Burada böyle yorum, aleyhe bir yorum, e, Tolgahan Demirbaş'ın aleyhine bir yorum yapılmasına rağmen gerçekler burada. Size de tavsiye ederim. Eğer gerçekten adalet arıyor iseniz, gerçekten kocanızın katillerini arıyorsanız işte burada bir olay var. Buraya bak. Ve şu Pensilvanya'nın daha önce Ergenekon, Balyoz, Ay Işığı gibi davalarda hangi materyalleri, dijital materyalleri kimlerin telefonlarına, kimlerin hesaplarına, kimlerin bilgisayarlarına yüklediğini de unutmayın. Hem de kaç yıl önce. Hem de kaç yıl önceki teknolojiyle. Yani burada bir Serdar Öktem var. Adam diyor ki arkadaş, savunma haktır, hak. Benim H T S kayıtlarım, yani telefonumun nerede olduğunu, dolayısıyla telefon da üstümde olduğu için olaydan bir gün önce, bir gün sonra, ne bileyim olay günü nerede olduğumu belirten bu. Ayrıca ben toplantıdaydım, şahitlerim var diyor. Adamı suçlu ilan ediyor. Ya bir bak. Eğer bu adam masumsa katil başka, katil başka. Amaç katili bulmak ise buna bakın. Günlerdir olayın olduğu neredeyse ilk andan itibaren sürekli ülkücülerin aleyhine olan olaylar servis ediliyor ama algı oluşturuluyor. Araçlardan bahsediyor. Ülkü ocaklarına kayıtlı veya M H P'ye kayıtlı. Yahu bir tane ama bir tane tetikçinin görüntüsü yok. Polis titiz araştırma yapmış. Bolu'daki polis içtikleri çorba da sormuş, paket yaptırdılar mı? Kaç kişilik ödediler? Çıkart bakalım ödemek diye. Yani biri var da görüntüde yok ise, arabada saklanıyor ise ona da çorba götürmüştür diye düşünüyorlar. Buraya kadar incelemişler ama yok. Ne görüntüde var ne H T S kaydı var. Hiçbir şey yok. Adamlar zaten inkar etmiyor, biz İstanbul'a gittik geldik diyor. Yahu bu olay çok enteresan. Bakın olay on sekiz on dokuz saniyelik bir video var. Sevgili dostlar, Sinan Ateş'in vurulma anı. Bir operasyon yapılıyor. Bu operasyonda hepinizin gözünün önüne getirin, videoyu da koyacağım inşallah telif yemeyiz.
Toplam bütün çatışma on sekiz on dokuz saniye sürüyor. Hatta o kadar bile sürmüyor işte. Rahmetlinin geliş anı arkadaşlarıyla e, orada birkaç saniye geçiyor. Böyle muhtemel tamamı on beş saniyede falan bitiyor. İlk atış, diyorlar ki herkesin göz önünde öldürmeye ateş et. Yok kardeşim. Dikkat edin bu videoya. Lütfen tekrar tekrar izleyin. Videoyu durdurun, geri alın, tekrar izleyin. Önce sol ayağı bükülüyor Sinan Ateş'in. Yani ayağına ateş etmiş. İlk atış ayağına. İkinci, üçüncü atış da öyle. Ve Sinan Ateş yere doğru düşüyor. Sinan Ateş gözükmüyor ondan sonra. Bakın dikkat edin. Sinan Ateş gözükmüyor doğrusu. Bu arada Selman Bozkurt sol taraftaki aracın arkasına saklanıyor ve görüntüden çıkıyor. Ahmet Keçik de öbür taraftan çıkıyor. Tetikçi de bu atışlar hep Sinan Ateş düştükten sonra onlar da kaçtığı için bunların anladığım kadarıyla silahlı olduğunu düşüne, düşünerek bunlara doğru hamle yapıyor. Yani Sinan Ateş'le ilgilenmiyor artık. Dikkat edin görüntüye. Burada çok ilginç bir şey var. Ben olsam Ayşe Hanım'ın yerine bunu da dikkat ederim. Videonun tam on dördüncü saniyesinde fotoğrafı o saniyede dondurdum ve okla da işaret ettim. Ahmet Keçit Sinan Ateş'in elinden silah almadan önce elinde bir silah daha var. Gözüm beni yanıltmıyor ise sizler de bakın lütfen. Elinde bir silah var. Bu silahı çok hızlı bir şekilde beline sokuyor. Zaten biraz da anlamsız şekilde sanki video hızlandırılmış. Bana öyle geldi. Bu video hızlandırılmış. Burada bir silah daha var. O silah yok. Burada olay olmuş. Selman yaralı. Polisteki ifadesinde ki şeyin sadece poliste, bu Ahmet Keçi'nin sadece poliste ifadesi vardı. Selman'ın da sadece poliste ifadesi vardı. Savcılık ifadeleri alınmamış. Ahmet Keçi'nin yakalama kararlı ifadesi alınmış. Yani şüpheli olarak ifade alınmış. Ama bir anda çıkmış olayın içerisinden. Selman söylemiş, demiş ki silahları ofise götür. Şimdi silahlar, kullandıkları silah. Selman yaralı, iki tane mermi yemiş söylenene göre ağır yaralı. Sinan Ateş orada. Bu adli tıpçılar artık şeyde, hastanede rahmetli olduğunu söylüyorlar. Demek ki orada yaşıyor. Sinan Ateş orada ağır yaralı. Arkadaşların aklına gelen silahları saklamak.
Ve silahlar teslim edildikten sonra, ki oradaki bayan niye silahları teslim ediyor, olaya karışmış silahları, ondan da anlamış değilim yani. Silahları teslim alıyor aynı bayan. Çamaşır suyu satın alıyor, gidiyor yani Sinan Ateş orada. Patronu aynı zamanda Sinan Ateş. Çatışmaya girmiş, vurulmuş, muhtemelen adam demiştir Ahmet Geçik orada. Ne oldu demiştir. O da vuruldu demiştir yani, bir şey demiştir yani. Durup dururken al bunları deyince almaz herhalde. Biri size silah getirse al bunları derse alır mısınız ya? Akıl var, mantık var. Ve silah sesleri duyulmuş. on yedi el ateş edildiği söyleniyor. Ne hikmetse gidiyor çamaşır suyu alıyor. Polis parmak izi araştırması yapmıyor. Yok dosyada. Şeyi, e, bunun daha önce suç kaydı olup olmadığına dair bu silahlar herhangi bir yer inceleme yapıldı mı belli değil. Olaya karışan silahlar bu silahlar mı? Onlar da belli değil. Üç silah var Sinan Ateş tarafında ama iki silah teslim ediliyor. Bakın on dördüncü saniye. Tekrar rica ediyorum. Ben dondurdum o karenin fotoğrafını aldım. Bakın silah değil mi o? Şimdi burada evet çok gariplikler var. Siyasi parti liderleri falan mahkemeyi resmen baskı altına alıyorlar. Yani niye gider? Açıklar, açıklama yaparsın, dersin ki izliyoruz. Adaletin tecelli etmesini izliyoruz falan. Yani eskisi yenisi hep orada. Ya bir düğün yapsak o düğüne gelen misafir sayısı olmayacak kadar adam, bir partinin genel başkanı çıkıyor orada hakime falan posta koyuyor ha. Yok böyle bir dünya ya. Yok böyle bir dünya. Velhasıl bu olayda evet gariplikler var ama bu olay ilk günden itibaren ülkücü hareketin üstüne yıkılmaya çalışan bir olay. Bu arada öyle de bir yol tutturmuşlar, bu kendine basın diyen insanlar var, bazı insanlar. İşte bir üstadın dolma kalem, kurşun kalem örneği verdiği bir yazıyı Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcımız yayınlamış. Tabii söylememiş onun yazısı olduğunu. Bunlar da e, pek takip etmedikleri için tabii ki geçmişte üstadları, onlar başka şeyler takip ediyor. Tehdit ediliyoruz. Niye kurşun kalem demiş. Ya diyor ki adam açık açık size, ya siz başka yerden fonlanıyorsunuz. Sizi onlar dolduruyor. Siz onların doldurduğu kalemle yaz yazıyorsunuz. Bizi kimse doldurmuyor kardeşim. Biz kurşun kalemiz, biz kendimiz yazıyoruz demek istiyor ama bir algı oluşturdular ya böyle. O tehdit ediyor, bu tehdit ediyor. Şu tehdit ediyor, bu tehdit ediyor. Hayırdır Allah aşkına ya? Yok çelik yelekle girdi. Ya sin, e, Ayşe Ateş duruşma her gün çelik yelekle gelmiş.
Ayşe Ateş çelik yelekli geldi, İsmail Saymaz falan şey yapıyorlar. Ya arkadaş, bir kere can güvenliğini tehlikeye atıyorsunuz o kadın. Biri bir şey yapacaksa bile bırak çelik yelek giydiğini bilmesin. O vücuda ateş etsin ki kadıncağıza bir şey olmasın. Bu bir sorumluluktur. Bunda sorumluluk var mı bunlarda? Yok. Niye? Şov. Onlar da biliyorlar bir şey olmayacak. Çünkü zaten kurşun kalemden tehdit çıkaran adamlar Ayşe Ateş'e bir şey olsa Allah muhafaza dar ağacı kurarlar. Ülkücü hareketi, milliyetçi hareketi dar ağacına çıkartırlar ya. Tıpkı on iki Eylül'de Savcı Soyer'in çıkarttığı gibi. İdamından sonra suçsuz olduğu anlaşılan ülkücüler gibi. Ez cümle dostlar, video uzun oldu. Uzun olunca izlemiyorsunuz ama bu videoların devamı gelecek. Bu psikolojik harple de bir video, ilgili bir video yapmak istiyorum. Özellikle Sinan Ateş'le uygulanan bu psikolojik harp, şimdilerin moda deyimi algı operasyonu. Bununla ilgili de teker teker başlıklarıyla beraber ne yapıldı, nasıl yapıldı onları da size anlatmaya çalışacağım. Lütfen tekrar ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı unutmayın diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ayşe Ateş'e de tekrar adaletin peşine düşmesini, gerçek katillerin peşine, tetikçi belli zaten, gerçek katillerin peşine düşmesini tavsiye ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum diyorum. Avrupa'nın, ırkçı Avrupa'nın bize, Türk milletine kin kustuğu Merih Demirel kardeş, Demiral kardeşimizin yaptığı bozkurt işareti nedeniyle ceza alması belki de turnuvadan elenmemize sebep olan bir işaret var biliyorsunuz. Bu işaretle size veda etmek istiyorum. Yap bir bozkurt, dünya görsün diyorum.